Hepinize selamlar dostlar. Bugün efsane bir e, Zula videosuyla karşınızdayım. bir vs bir videoları e, önceden çekiyordum biliyorsunuz. Sizlerle beraber. Bugün bir takipçim daha istedi bir vs bir videosu. E, ama bugünkü de nişancı. Ölüm maçı, iki tane ölüm maçımız var. Birisi Halil Kerimov ile e, birisi de on sekiz yaşında bir abiyle oynamıştım. Siz de benimle bir vs bir atmak istiyorsanız ben aşağıya e, Discord linkimi bırakacağım. Discord linkime gelerek bana ulaşabilirsiniz. Ama Instagram'dan yazarsanız garanti ulaşırsınız. Discord'a pek girmiyorum. Siz de e, bu kardeşim gibi oynamak isterseniz benimle bir vs bir oynarız. Kardeşimizin mikrofon olmadığından dolayı e, ses yok. Helal ki. Yayınları açıyorum. Ee, bir ara vermiştim. Bir hafta, bir, bir buçuk hafta ara vermiştim. Aradan sonra tekrardan döndüm. Otur. Oturmadı. Yayınlara, videolara tekrardan döndüm. Hem de son hızıyla. Çekmemi istediğiniz videolar varsa açıklamalara yazar, yorumlara yazar, bildirirseniz sevinirim. Dur, onu ben şey... Anam olmadı, olmadı. Olmadı. Bomba gelir mi sizce? Bir Kobe gelir mi? Kobe. Aa. Olmadı. Neyse, bunlar avantaj. Kar doksan sekiz alana kadar. Bu kardeşimiz de e, yayından geldi. Dediğim gibi yayınlar açıyorum. Bu kardeşimiz de yayından yazdı. Yani hiç fark etmez. Kanalınız varsa sizin kanalınıza çekeriz. Kanala da abone olursanız sevinirim. yedi yüz yirmi aboneyiz. Bir yedi yüz. La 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 la. Aldım. Şuradan şöyle şuraya gelelim. Kontrol hassasiyet. Bıç tamam. Bıçak giysi. Gel gel. Lan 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 lan.
Ee, bildiğiniz gibi beni yenen olursa videoda da hediyesini veriyorum. Gel lan. Videoda atıyorum. Ee, inanmayanlar olmazsın. Oturunca vuramıyorlar. <laughs> Gençler bu da böyle. Ee, yakında çok güzel bir video gelecek. Hazırlıyorum şu an. Videosunu çektim. Y-, e, diz on iki kişilikti herhalde. Zoomsuz deneyeceğim. Lan, al lan, olmadı. Biraz hızlı oyun oynayalım. A W P yavaş. Aa. Gençler dediğim gibi çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Hani hiç sıkıntı değil. Sevdiğiniz, hoşunuza giden bir şey varsa çekeriz. Hatta siz de olursunuz o videoda. Instagram adresimi falan bırakırım aşağıya. Bana ulaşacağınız bütün şeyleri bırakırım aşağıya. Helal. Artık günde bir video atmaya çalışacağım. Ee, çalıştığımdan dolayı ara vermiştim ama iş engel değil. Otur. Otur. Gel. <laughs> Vallahi elim yanlışlıkla çarptı mouse'a.
Bu da kanala abone olup videoya like atanlar için de. Şöyle bir deneyelim. Lan yerinde dur, ölmeyek de öldük. Kardeşimiz de güzel oynuyor. Bu hafta bilgisayara bir yenilik yapacağım. Ee, önceden fazla kasmıyordu. Hatta hiç kasmıyor denilecek kadar gö-, videoda öyleydi. Ama şimdi kasıyor. Yani fazla da olmasa da vurabilir miyim böyle? Şu şeyden vuracaktım ya. Chat. Oh. Buradaymış. Onda o skill'in hiç yoktan sekiz dokuzu bıçak. Chat. Ee, başka istediğiniz oyunlar varsa o oyunların videosunu da çekerim. İstediğiniz mesela sevdiğiniz bir oyun olabilir. Brawl Stars olabilir mesela. Bla-, Brawl Stars oynuyorum. Yani f-, oynamıyorum da. Kardeşim oynuyor. İsterseniz Brawl Stars'ı o çeker atar kanalında. Brawl Stars videolarını o çeker. Helal ki.
Güzel gitmedi bomba. Helal ki. A W P'yi alalım. İki tane kuantumumuz var A W P'de. Oo, başladı mı, ne yaptı kral? Kankam o bombaya ölmediysen füze mi atayım ben sana? Benim silah. Füze mi atayım ben sana? Evet gençler, bir videomuzun da sonuna geldik. Siz de benimle bir vs bir atmak istiyorsanız Discord linkimizden ve Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Kanala abone olup da videoya like atmayı unutmayınız.